Günümüzde profesyonel olarak çalışanların uygulama alanlarını güncellemeden rekabetçi ortamdaki avantajını devam ettirebilmesi mümkün müdür? Bu sorunun yanıtını yeni bin yılın gerçekleri veriyor. Teknolojik çözümlerin çabuk uygulanması ve rekabetçi küreselleşme günlük yaşamın her anını etkiliyor. Sosyal ve ekonomik değişimlerin insan ömründen daha kısa sürede gerçekleşmesi mesleki ve kişisel gelişimi sürekli kılıyor. Ancak çok fazla bilgi yerine yararlı ve güvenilir bilgiye ulaşmak daha da önem kazanıyor. İşte tam da burada meslek kuruluşlarının görevleri başlıyor. Meslek mensuplarının mesleğe girişlerinden, meslekle ilgili güncel bilgilerden haberdar olmasından, mesleki eğitimin belirlenmesinden uygulanmasına kadar birçok alanda sorumluluk meslek kuruluşlarına düşüyor. Yasanın yayımlanmasının ardından her ilde meslek odaları kurulmaya başladı. Bilinçli ve öncü kadroların özverili çalışmalarıyla 7 Nisan 1990 tarihinde Sakarya Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası kuruldu.
Biz bir tek kağıt verdiler. İşte Sakarya Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nın kurulmuştur. Müteşebbis heyet olarak Yusuf Mahmutoğlu benim başkanlığımda o günkü yönetim kurulu atamışlardır. Bir ay görevi yapmışıktır ama paramız yoktu. Yaklaşık 300'e yakın serbest muhasebeci paramız yoktu. Bir 50 lira bir para verildi. O para işte odanın ilk parasıydı. Bir başka bir para değildi. Onunla birlikte bina tutacağız. Onunla birlikte demirbaş alacağız. Onunla birlikte katkılar sağlayacağız. Tabii ki ben başkan olarak yanımdaki yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımla katkı yapacaktık. Yapmaktan da hiç rahatsızlık duymadık.
Birlikte yola çıkan meslektaşların başlattığı yürüyüş giderek bu uğurda varını yoğunu ortaya koyanların bile inanmakta güçlük çektiği bir seviyeye ulaştı. Sakarya Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası, Tığcılar Mahallesi Küçük Osman Sokak'taki binada 6 yıl süreyle hizmet verdi. Daha sonra Semerciler Mahallesi Saraçlar Sokak'ta satın alınan merkez hizmete uygun hale getirildi. Eğitimin sistematik ve sürekli kılınması amacıyla kurulan TESMER, zaman içinde gerçek bir okula dönüştü.
Taahhüt fatura bağlı için bir zamanlama uzmanıydı.
Ancak bu mekan da ihtiyacı karşılayamadı.
Yani alınan taahhüt işi bir bütündür. İsterse müteahhit taahhüt işi boyunca
Merhum Başkan Halil Kocacık, 2004 yılında yapılan olağan genel kurul toplantısında bugünkü hedefi işaret ediyordu.
Sizlere daha büyük salonlar, sosyal aktivitenizi yapacağınız daha büyük imkanlar yapmak ve buralara sizleri taşımak asli görevimizdir. Buraya seçilecek bütün arkadaşların bunları dikkate alması önemlidir. Yaptıklarımız hiçbir zaman bizleri memnun etmemiştir. Sizlere daha fazla hizmet etmeyi asli görev olarak bilmişiktir.
Yönetim kurulu yeni hizmet binası için arsa aramaya başladı. Serdivan Bahçeli Evler Mahallesi 9. Cadde üzerinde yeni hizmet binası yapımı için arsa alındı.
820 metrekarelik arsayı satın almak üzere TÜRMOB yönetiminden destek istedik. O zamanki Genel Başkan Yardımcımız, İstanbul SMM Odası Başkanımız Sayın Yahya Arıkan, Genel Sekreterimiz o zaman Nail Sanlı, şu andaki Genel Başkan Yardımcımız ve tüm yönetici arkadaşların desteğiyle bu arsayı alıp planlarımızı, projelerimizi hazırladık ve bölgemizde iki kat sınırlaması olduğu için bunu yerin altına 220 metrekarelik bir toplantı salonu olmak üzere 3 kat olarak projelerimizi hazırladık. Ruhsat aşamasına geldiğimizde bölgemizde uygulanan 18 uygulaması nedeniyle meydana gelen aksamalar yüzünden 2010 Mart ayına kadar 1,5 yıl süreyle ruhsat almayı bekledik. İşte o sırada şu an kürsüde üzerinde konuştuğumuz bu yola ön tarafa cepheli 642 metrelik karelik arsanın da satışa çıktı. Projelerimizi derhal kenara çektik ve yeni göreve gelen Sayın Genel Başkanım Doktor Masum Türker ve Sayın Genel Sekreterimiz Yücel Akdemir bu arsanın ikisinin birleştirilmiş krokisiyle toplantı salonunu da yer altına, yani bodruma yapmaktan kurtulup hemen bu temelin öbür tarafındaki toprak yığının olduğu yere 280 metrekare olarak çelik konstrüksiyon şeklinde yaparak yer üstüne yapma şansına sahip olacağımızı izah ettik. Dolayısıyla 100 kişilik sınıf düzeni içinde bir salon, 50 kişilik ayrı bir küçük salon ve 50 kişilik bilgisayarlı bir sınıf olmak üzere 474 kişinin aynı anda toplanabileceği bir mekana sahip olmayı ve bununla ilgili projelerimizin yeniden yapılacağını izah ettik. Sayın Genel Başkanımız ve yöneticileri hiç düşünmeden bunu olumlu buldular ve bu arsanın alınması için gerekli desteği verdiler. Katkısı olan tüm yöneticilerimize Sakaryalı meslektaşlarım adına şükranlarımı sunuyorum.
Hizmet binasının temel atma töreninde konuşan dönemin TÜRMOB Genel Başkanı Masum Türker, muhasebe mesleğinin yarınına ışık tuttu.
Yeni muhasebe kültüründe uluslararası nitelikteki muhasebe ve raporlama standartları, denetim ve güvence standartları, bunlara uyumu sağlayacak muhasebe meslek etiği, muhasebe meslek etiğinin sağlıklı işlemesi için haksız rekabetin kontrol altına alınması ve bütün bunları bir araya getirecek uluslararası eğitim standartlarına uyumlu sürekli mesleki eğitimi gerektiren faaliyetler söz konusu. Bunlar, bu yükümlülükler üstümüze gelince artık biz meslek odalarımızı bir apartman katında ya da biraz daha genişleşmiş bir ufak binada yapmamız mümkün değil. Sakarya odamızın da önce küçük başlayarak bugün çok daha büyük ölçeğe ulaşan bu tesisin yapılmasından dolayı yalnız Sakaryalılar değil, Türkiye'deki bütün mali müşavir ve yeminli mali müşavirler mutludur. Çünkü bu bizim kararlılığımızı, uluslararası düzeydeki yetkinliğimizi, ehliyetimizi, uzmanlığımızı ve sürekli eğitimi gerektiren anlayışı da ortaya koymaktadır.
Ve hizmet binasının temeline ilk harç döküldü. Hizmet binasının yapımı sırasında TÜRMOB Genel Sekreteri Yücel Akdemir, yapım çalışmalarını yakından takip etti. Akdemir, inşaatın her aşamasında Sakaryalı meslektaşlarına destek verdi. Sakarya Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nın 22 yıllık süreçte ulaştığı yer, elde ettiği başarı hiç de göz ardı edilecek gibi değil. Ne üzücüdür ki aramızdan ayrılan meslek mensupları bu günleri göremediler. Ancak her zaman yanımızda oldular. Bizler bugün hatıraları önünde saygıyla eğiliyor, onları rahmetle anıyoruz. Bugünün muhasebecilerinden bağımsız denetim, finansal muhasebe ve raporlama, yönetim muhasebesi, vergilendirme, iş ve ticari hukuk, finans ve finansal yönetim ve meslek etiği konularında bilgi sahibi olmaları bekleniyor.
TÜRMOB Genel Başkanı Nail Sanlı, mesleğin geleceğini şöyle tanımlıyor.
Mesleğimiz artık uluslararası bir meslektir. Muhasebe mesleği uygulamalarında GATT prensiplerine göre serbestlik ilkesi çerçevesinde meslek mensuplarımızı uluslararası standartlara hizmet sunacak bir kapasiteye ulaştırmak temel hedefimizdir. Mali müşavirler yeniliklere açık, eğitime önem veren, son gelişmelere uyum sağlayan, rekabet edebilir ve güçlü olmalıdırlar. Çünkü hizmet ticaretinde serbestlik önemli bir rekabet ortamı yaratmaktadır. Bunun içindir ki birliğimizce üyelerimizi uluslararası standartlarda hizmet verebilmek için eğitim çalışmalarımıza hep ağırlık veriyoruz ve ön planda tutuyoruz. Değerli meslektaşlarım, şunu hiçbir zaman unutmamalıyız. Her ülkede, her meslek grubunda haksız rekabet ve etik açısından sorunlar vardır ve olacaktır. Ancak tarih göstermiştir ki sorunlar sadece yasalar ve kurallarla çözülemiyor. Yasalar ve kurallara sahip çıkarak, benimseyerek çözülebiliyor. Şu halde biz de mesleğimizin kurallarına sahip çıkalım, özümseyelim ve uygulayalım.